Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evet çok ilginç, yine aynı şekilde noob hesapla geldim. Bildiğin tam takır kuru bakır hesap. Sıfır hesap. Sıfır hesapla dilenmek biraz zor olabiliyor çünkü direkt buradaki tabloyu... Merchant var lan orada. Şşt, bu satılmamış olabilir, alsanıza, bak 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 bak, benim yerime alın, benim yerime alın, var mı? Bitti mi? Aldınız değil mi? Neyse, konudan şaştık. Arkadaşlar pet dileneceğiz. Tabii ki sıfır hesapla başlayıp bugün bu videoyu çekmemdeki amacı söyleyeyim mi? Aynen söylüyorum. Hızlı bir şekilde dinleyin. En sona kadar gelip hızlı bir şekilde en iyi pet'i açmaya çalışacağım. Siz genellikle benden pet istiyorsunuz. Ben de dedim ki böyle bir video çekeyim. Bakalım nerelere kadar gelebileceğim. Tabii ki bu arkadaşlardan değil. Yoksa oyunu hemen bitirirdim. Hemen başka kişilerden dilenmeye. Selamünaleyküm. Bak iki tane bayana denk geldim ben ya. Hi. Hi. Niye duymuyorsunuz? Hi hi. Alo. Aa, burada pet var beyler, oyunda pet var, gelin. Gold var. Gerçi 26 milyon ama. I am new start diyoruz arkadaşlar. Tabii ki oyunda noob olduğumuzu, yeni başladığımızı söylüyorum ama bakalım bizi ciddiye alacaklar mı? Aslında bunu daha öncelerinde yapmıştık ama Türkler daha çok yardımcı oluyordu, bakalım. Bu da AFK mı? Selamünaleyküm, ne oldu sana? Hello. Aga bu ne ya? Solum kız, sağım kız, oradaki kız. Gerçi şüpheliyim onun kız olduğundan. Vallahi cevap verdi. Bedavadan vereceksen Pavel D3 kabul ederim. Sadece kedim var, ver bana. Ne? 13 mü? Adam ready çekti bir de. Bir de cancel dedi. Iris görüyor musun beni? Alo. Ben Türk bulacağım ya vallahi bak. Vay, oyundaki bordo bereli Epic Excavator pet açtı. Kardeşim bordo bereli. Bordo bereli. Adamsın komandom. <laughs> Adama biraz yağ çekelim. Ana hashtag hashtag çıktı. Meraklı menata bak. Julia şu anda arkadaşlık isteği gönderdi. Merak ettim benim neyim beğendi. Yeni hesap açanlara karşı galiba değişik bir hazı var arkadaşın. Canım benim. Evliyim evliyim. Hey mi? Ya bırak hey mi'yi ya. Hoş bulduk reis dedi. Tanıdı mı lan beni acaba? Kanka hesabımı çaldı arakladılar da var mı kullanmadığım pet dedim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Reis meis hadi işe giriştik. Hadi Barış'ım, gönlümden ne koparsa be abi. At çöpleri bana ya. Yeter, çöplerle ben bu oyunu bitiririm. Hadi canım, 11 milyarlık veriyor mu lan harbiden? Oğlum. <laughs> İlk abi var ya bu kral ya. Yemin ederim kral ya. Ha? Ya Poska mı? Aynen aynen evet evet. Ha. Rica bekle, daha güçlü atayım. Oha! La ilahe illallah, sinek çıktı bu da ha. Hak'tan baba 1 2 3 4. Veya kullanmadığın petleri verir misin? Lan oğlum bu ne ya? Benim ekmeğime mani oluyor oyundaki birisi. Çok güçlü, çok güçlü petler almadığımın farkındayım ama bu petlerle oyunu bitireceğim. Baksanıza benim de bir petim var bak. Aynen bak, artık ben noob değilim. Bak bak bak, koklayın popolarını petlerin. <laughs> Al sana. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde Verified'e başlayacağım. Çünkü hızlı bir şekilde rank atlamak istiyorum. Aynı zamanda rank boostlardan faydalanarak hızlı bir şekilde tek coin alanına gideceğimi düşünüyorum. Elmaslar yığılıyor yemin ederim. Bak gözlerimin önünde. Hepsini de yapamayız galiba ya. More Diamonds. Gerek olduğunu düşünmüyorum. Pet Stretch ve Player Speed basacağım ve Player Speed en önemlisi bence. Çünkü en nefret şeylerden bir tanesi bu. Vallahi baya baya yaptık. Hadi gidelim. Her zaman bana diyorsunuz ki hiç kimse bize yardımcı olmuyor ama ya ikinci serverda direkt bir tane Türk arkadaşım reis dedi, kanka dedi, bilmem ne dedi, verdi bana o petleri. Hatta daha güçlü peti verecekti ama gerek kalmadı zaten, gittik.
Ekmeğime mani oldular. Vay bu ne lan, sıfırda kaldı. Lan kasa patlamıyor, harbiden sıfırda kaldı. Neyse gerek de yok zaten ama. <laughs> Harbiden gitti o ha, ben diyeyim. Lan oğlum ben gideceğim, haydi diyorum, ben ağzıma dikiyorsunuz. Haydi bu sefer ben. Abi bize bu petleri de vermiyorlar gibi düşüneceksin değil mi? 11 milyarlık pet çöp pet arkadaşlar. Çünkü bu oyunu artık o alanına gelmiş arkadaşlar bunları kullanmadığından ben net bir şekilde eminim diyebilirim. Hemen nereye? Tabii ki buradaki bu adamıza. Şimdi hemen kodumuz da var. Triple coin, triple damage, efsane gidiyoruz. 404 Roblox hayırlı olsun. Triple coinlerimiz geldi çünkü. Ne yapacaksınız fantasy coin'e? 2,5-3 milyon mu? Yani çöpün çöpü. Baksanıza benim daha güzel petlerim var. Hadi gidelim. Portalını 30.000 Diamond'a gidebiliriz. Haunted Island ikinci AFK kasamıza gidiyoruz. Ondan sonra artık Heaven Island'a ve Heaven's Gate'e geldikten sonra zaten baya baya kolay gidiyor diyebilirim. En azından bir önceki güncellemelerde de noob çekmiştim ama bu kadar da noob değildi. Yani daha doğrusu baya baya noob'tuk çünkü zorlanıyorduk. Ama şu anda baksanıza 50 milyon. 3 tane kasada Heaven's Island'dayız. 150 milyon Fantasy World'ü bitirdik mi yani biz ya? Arkadaşlar burada aynı petlerle takılıyorum ve 23 dakikada buradayım. 1 sana, 2 sana, 3 sana, 4 sana. Haydi bismillah. Oğlum bu kasalarda gerçekten bir sıkıntı var. Bu sıfır gözüküyor bende. Sizde de geliyor mu? Patladı mı sende? Hayır mı? Sıfır yazıyor değil mi sende de? Hatta aldık bile. Görüşürüz, bay bay. Güneş alanı 12.500 diamond girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki kasaya kesinlikle odaklanmayacağım. Arkadaşlar bilginiz olsun, bu kasa tamamen amelelik. Çünkü en güçlü kasa her zaman bir sonraki adanın kasası. Hani burası küçükmüş büyükmüş olarak düşünmeyin. Gerçekten baya baya fark ediyor. Geldik mi yani? Bu kadar mıydı? Vallahi basit basit gidiyoruz ha. Woo! İkinci adaya geldik. Bu arada bir tane sadece elmastan yaklaşık olarak 69 o. Bana bonuslu gelmesi lazım. Bonus gelirse sonunda efsane para geliyor. Bunlar bizi bayağı bir oyalıyor ya. Vallahi o yüzden arkadaşlar Steampunk Chest alanına gideceğim ama Steampunk Chest alanını arkadaşlarla beraber kıracağım. Tek başıma değil. Ve bu arada bir önceki videomuzda 10 tane arkadaşım yok dediğiniz için hiç kimseyi de arkadaş eklemedim. Yani bonus olayı tamamen farklılık yok arkadaşlar. Siz neyseniz ben de sizin gibiyim diyebilirim. Hatta belki siz arkadaşlarınızla bile girdiniz. 625 bin olan, şimdi sırada 11,5 milyon ve 8.25 milyon var. Bir önceki videomda Eylül arkadaşımla biliyorsunuz o dümdüz devam etmişti. Ben burayı açmıştım. Bu sefer o hatayı yapmayacağım. Yani buraya girmeyeceğim. Dümdüz ilerlemeye devam ediyoruz. Devam ediyorum. 8.25 milyon, 62,5 milyon ve şu anda kaç dakikada burada olduğumuzu merak ettiniz değil mi? Tam tamına 32 dakika. Yani uçak gibiyiz oğlum, fişek gibiyiz be. Harbiden bak. Artık noob olduğumu kesinlikle söyleyemezsin Kral Vatan. <laughs> Hayırdır arkadaşlar, bu kadar bizi sevdiğinizi düşünmüyordum ama aramızdaki lütfen ilişkiyi bozmazsanız sevinirim. Şey gelir misiniz? Kral Vatan'a sesleniyordum. Anladın kanka, hadi gidelim. Sıradaki hedefimiz 550 milyon. 550 milyon bu alanda hala şüpheleniyorum. 2,5 milyarlık alana girsem mi diye. Yani ne kadar beni taşıyabilir bilmiyorum ama içim gidip gidip duruyor. 550 milyona daha rahat girebilirim ama ya. Bak bak yine aynı şekilde. Allah kocaman geldi valla. Saklambaç oynasaydık hiçbir yeri saklayamazdın sen ha. Harbiden bak bu ne oğlum ya. Adama bak.
<laughs> Vallahi artık arkadaşlar Coin Boost'a dayanacağım. Aslında şöyle bir şey. AFK, ben şu anda zamanla yarışıyorum. Siz zamanla yarışmasanız şu anda Sim Purchase alanında zaten siz baya baya delice para kasmış bulunacaktınız. Ama ben ne yaptım? En azından şu anda sürekli oynayarak vakitsiz bir şekilde, yani sınırsız bir şekilde devam ederek zamandan tasarruf edip en son alana gelmeye çalışıyorum. O yüzden artık Coin Boost'a ihtiyacım var çünkü video da uzuyor. Bu kasayı patlatırsam ben giderim. 550 milyon. Hey, çok az bir şey kalmıştı. Loot bag bak burada alırım ben onu. Gel bakalım sen, görüşürüz. Hadi bay bay. 550 milyon tek coin ve sadece 13 trilyonluk. Bu arada size yardımcı olur musunuz? Bu patlamıyor da. Ama yavaş pet gönderin ha. Anında uçurmayın. Havada uçuyor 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 çok gitti. Ne? Kesin size bonus geldi, bana gelmedi ha. En azından yeni güncellemelik alana gördüğünüz gibi 44 dakikada geldim. Şu anda merak ettiğim bir şey. En azından bir tane petimi golden yapsam daha avantajlı olur mu diye düşünüyorum. 44 milyar yerine bence bir tık daha katlayabilirim ya. Vallahi bir gideyim shop yap hemen yapayım. Oo, kaykaya bayağı <laughs> alışmışız. Yemin ederim. Şu anda ilk petimi golden yapıyorum. En azından bedavadan arkadaş 6 tane birden verdiği için 11 milyar, eğer 30 milyar olur muydu bu ya? Dur bakayım. 33 milyar. Hiçbir şey değişmedi la. Bir kere kediyi kullandım bak. <laughs> 50 bin diamond glitch adası. Oğlum bu paraya ne olmuş böyle? Tekstürü bozulmuş da bunun. Yandan yemiş de bu para. <laughs> Harbiden çok kötü. Bu para sizde normal gözüküyor mu? Bozuk değil mi? Gel buraya loot bag. Ucu ucuna yakaladık ve 7,5 milyar. İşte şimdi olay. Gönder gönder gönder. Vay oğlum bu ne? Yemin ederim ben var ya görmeyince petleri. Para geldi mi bana? Kır bakayım bunu da. Hiçbir şey vermiyor. Şimdi ben sizin yerinizde olsam ne yaparım arkadaşlar? Şöyle bir ufak bir hesap yapalım mı? 33 milyar ve 11 milyar toplamda 45 milyarlık gücümüz oldu. Arkadaşlar hiç pet göndermeyin buraya. Yaklaşık olarak 4 saniyede bir güç veriyor bunlar değil mi? Şöyle verdikten sonra ne kadar olduğuna bakalım. Burası da bayağı bir tutuyor. Çok mu yakınlaştık ya? 14 milyon. Evet çok az bir rakam. Kesinlikle kabul ediyorum ama yaklaşık kaç saniyede verdiği önemli. 9 ya da 10 saniyede 23 milyon ile 18 milyon arası rakam veriyor. Hadi 10 saniye diyelim, 20 milyonu bir dakikayla çarparsak şayet, yani bir dakikada da toplamda 10 tane 10 saniyelik 6 tane bölüm varsa 120 milyon sadece bir dakikada elde edebileceğimiz anlamına. Hadi sen onu biraz daha düşür ve 100 milyon de. Yani bu ne demek? Tam tamına 1 saatte 1 dakikada 100 milyon elde ediyorsak 60 dakikada arkadaşlar tam tamına 6 milyar para elde edeceğiz. O zaman 6 milyar biriktikten sonra en güçlü petten 2 tane açıyoruz. Ne kadar veriyormuş? Tam tamına 1 saat sonra arkadaşlar elde ettiğimiz parayı burada harcayacağız. 10 milyar tek coin mi? Ben burayı unuttum. Süper Lucky bir de Ultra Lucky kullanarak şu anda arkadaşlar elimdeki tüm parayı bari buraya bitirelim. Belki en azından güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Ki inşallah çıkar. Hadi gel güzel. Bu petlerin... Ne? Hayır açma açma. 11 milyarsa kesinlikle açmayalım. Gitti bir milyarım.
Traveling Merchant geldi. Koş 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 koş. Gidin gidin gidin. Alın alın alın. Hadi çabuk. Saatleri harcadık. Yine geldik ama olaya bakın arkadaşlar. 10 milyar tek coin ve 500 bin diamond, elimdeki diamond yetersiz. Aga be. Yani normal şartlarda eğer siz oynadığınız için oyunu Hacker rankından, Insane Hacker rankından daha üst ranklara ulaşıyorsunuz ve zaten oyunda sürekli buradan topladığımız elmaslarla toplasak bir şekilde elmas elde ederiz ya da loot bag'lerden falan ama benim bu aşamada son buldu. Buraya giremiyorsam tüm paramı buraya harcayacağım ki bir 4,5 milyar harcayacağım sadece. 6,5 milyara yakında bir şeyimiz kaldı. Elimizde 16 milyar 791 milyon var ve bu hesabının da şifresi var. Kim alırsa hayırlı olsun. Alan arkadaşımız lütfen yorumlara yazmayı unutmasın. Bir videonun sonu. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de benim gibi denemek isterseniz aslında bu kadar kolay olduğunu göstermek istedim ama bir tık da zamanınızı harcamak zorundasınız. AFK bırakmak zorundasınız. Ama bunu da yaparsanız başaracağınız herhangi bir şey sıkıntı kalacağını düşünmüyorum. Bir videonun sonu. Kendinize dikkat edin. Allah'a ısmarladık. Bay bay arkadaşlar.